Oturarak başlayıp biraz ayakta devam edeceğiz topla beraber. Yine geçen programımızda söylediğim gibi ben belki bir set göstereceğim hareketler de olacak. Siz bunu iki set, üç set de yapabilirsiniz. Ne kadar yapabilirseniz bedeninizin izin verdiği noktaya kadar gerçekleştirebilirsiniz. Yine alt bölgemizi ısıtarak başlayacağız. Dengesizlikler yaşayabilirsiniz, çok normal. O nedenle en e, sağlıklı şekilde durup, yani baktığınız çok gidiyorsunuz, denge bozuluyor, minik gidin. Benim kadar yapmak zorunda değilsiniz. Zaman içerisinde bu gelişecek. Şimdi kollarımı açtım ve bir sağa bir sola.
I would have liked to meet you again.
Mümkün olduğunca sadece alt bölgem hareket halinde.
You would have liked to do that too. I've never been that superstitious, but I started thinking after you, we could be made for each other, more than just lovers.
Evet, bir sağ bir sol.
But I guess that we will never know.
Şimdi öne ve geriye.
'Cause now we're back being casual, not very special.
Ön ve geri.
If you just said by then, ooh, oh, oh, oh,
Şimdi olduğum yerde daire çizeceğim.
ooh,
Önce sağdan sola. Hatırlarsanız oryantalde yapıyorduk. <laughs> Evet, sağdan sola ya da soldan sağa, hangi yönden başladıysanız yuvarlak çiziyorum. Yine olabildiğince sadece alt, alt bölgem hareket halinde. Şimdi tam tersine döndüm. Soldan sağa ya da başladığınız yönün tersine gidiyorum. Evet, şimdi uzattım ayaklarımı.
I always thought that we'd meet again.
Yine olabildiğince dengeli durmaya çalışıyorum.
I hope you like to do that too.
Evet, şimdi uzandım.
You have those eyes I wouldn't forget.
Eğer parmak uçlarıma kadar gidemiyorsam şayet, gidebildiğim noktadayım.
I'm just dreaming about you.
Burada kalabiliyorsam parmak uçlarımı kendime doğru çekiyorum.
More than just lovers, but I guess that we will never know.
Uzandım.
'Cause now we're back being casual, very special.
Burada arka bacaklarımızda bir kasılma olabilir. Çok normal, bilginiz olsun.
If you just said by then, ooh, oh, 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 oh,
Evet, şimdi yavaşça tek tek geliyorum. Adım, adım. Şimdi beraber bugün ayakta başlayacağız. Tabii ki Pilates'in ya da genel anlamda egzersizin olmazsa olmazı squat'la başlayacağız bugün sizinle. Şimdi önce hareketi gösteriyorum. Topla beraber ya da herhangi bir o an yastık ağırlık da varsa alabilirsiniz. Yoksa topsuz ya da herhangi bir materyalsiz de yapabilirsiniz. Şimdi normal squat'ı zaten biliyoruz. Oldukça kez yaptık ama yine de tekrar göstereceğim. Çöküyorum.
Top bu şekilde elimde. Kalktığımda top yukarıda. Evet, bir kez daha çökerken top benimle beraber aşağıya geliyor. Çöküyorum ve yukarı. Top da başımın üzerinde. Tekrar oturdum ve yukarıda. Bilerek yan gösteriyorum çünkü kalçamın da gittiği yönü görmeniz açısından önemli. Ve geldim. Tekrar oturuyorum ve kalktım. Son beş.